Lezzetin mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte serinletici bir yaz içeceği olan karpuzlu limonata yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Karpuzu dilimleyelim ve geniş bir kaseye alalım. Dilimlenmiş karpuzu bir blender ile püre haline getirelim. Püreyi bir süzgeçten geçirip süzelim. Karpuz suyuna 2 adet limonun suyu ve 4 yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Şeker tamamen çözülene kadar karıştıralım. Son olarak bir bardağa bolca buz ve üzerine hazırladığımız karpuzlu limonatayı ilave edelim. Buz gibi karpuzlu limonata servise hazır. Afiyet olsun.